Merhabalar, ben Profesör Doktor Bülent Alıcı. Bugün size sertleşme sorununda ilaçsız tedavinin veya doğrudan tedavinin bir yöntemlerinden birisi olan ses şok dalga tedavisini tanıtmak istiyorum. Ses şok dalga tedavisi sertleşme sorununda birinci basamak tedavisi olarak kullandığımız önemli tedavilerden. Bu tedavinin yaptığı şey penis içerisinde kök hücreleri uyararak oradaki kısmi damarlanma eksikliğine bağlı sertleşme sorununu kalıcı olarak çözebilmesidir. Ses şok dalga tedavileri penisin her iki yanına ve her iki kök kısmına uygulanarak 4 seans olarak yapılmaktadır. Haftanın bir günü, haftada bir kez veya 4 ayrı haftada bu tedavi tamamlanmakta. Bu iş için kullanılan farklı cihazlar da vardır. Bunun için ucu konik olan fokal protezler veya uçlar ya da bunda olduğu gibi lineer yani düz atış yapan cihazlar kullanmaktayız. Bu cihazlar kişiye herhangi bir zarar veren ses şok dalgası yaratmıyor. Bu şok dalgalarını aslında biz taş kırma işlemlerinde de kullanıyoruz. Bu onun binde biri kadar düşük yoğunluklu bir şok dalgası. Penis içerisinde hasar var uyarısı sağlar. Dolayısıyla penis içerisinde hasar var uyarısı dokuya gittiği zaman kök hücreler oradaki hasarı gidermek amacıyla penis bölgesine hareket ederler ve orada var olan kısmi damarsal yetersizliği ya da adele yapısındaki bozukluğu tamir eder. Bu kalıcı bir iyilik sağlayan tedavi şeklidir. Elbette bu tedavinin başarılı olması için desteklemek amacıyla bir ay süreyle biz ağızdan kullanılan Viagra, Levitra, Cialis gibi PDE5 inhibitörlerini de kullanmaktayız. Bir ayın sonunda hastayla ilk değerlendirmeyi yapıyoruz. Üçüncü ayda ise ikinci değerlendirmeyi yapıyoruz. Hastalarımızın hemen hemen %80'inde, en azından %50'sinde bu tedaviyle başarılı olabilmekteyiz.